Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu tür 3-5 video çekmeyi planlıyorum. Birinci videoyu Türk Hava Yolları ile çektim. Bu ikinci video Oyakc. Arkadaşlar, öncelikle kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü beğenmeniz, yorum yapmanız etkileşim için önemli. Bu videoların altına da istediğiniz videoları, yorumları yapabilirsiniz. Tabii hakaret içermeden. Çünkü küfür ve hakaret acizlere uygun bir davranış şekli. Arkadaşlar, yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında o değildir ve haddimiz olmadığını, yatırım danışmanlığı almak istiyorsanız da burayı durdurun, okuyun lütfen. Uzman kurum ve kuruluşlardan almanızı defalarca tavsiye ettim. Arkadaşlar, Oyakc ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Öncelikle şuradaki bilgide sermayesini ve kasadaki parasını, bu güncel değil. Yanlış hatırlamıyorsam alacaklı pozisyonu 5'in üstüne de çıktı. Sermayesi, kasadaki parası, piyasa değeri, çimento sektörüyle karşılaştırmanız için buraya koydum. Ekstra şunu da söyleyebilirim. Biliyorsunuz Oyakcı'ya yeni fabrikası Denizli'de açıldı. Hem zirai hem ticari üretime başlayacak. Neyse, fazla uzatmadan Oyakc ile ilgili devam edelim. Arkadaşlar, geçmişte şöyle baktığınızda siyahla olan 200 günlük ortalama, işte 100 günlük ortalama, 50 günlük ortalama, genelde 2022'den itibaren 50 günlük ortalamaya değip 100 günlük ortalamadan dönmüş. Buradaki ralliden sonra bir 100'ün de altına sarkmış ama bu şekilde devam etmiş bir Oyakc var ki ta ki 1 Aralık 2023 tarihinden itibaren de 200 günlük ağırlıklı ortalamanın deyip üstü altı derken epey de bir altına 2024 yılında düşmüş bir Oyakc var.
Arkadaşlar oyakc ile ilgili hemen şöyle yapalım. Bakın tabi kanal çizecektim. Bir türlü istediğim yere denk getiremediğim için böyle oldu. Şöyle yapalım. Gelirse gelir, artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir kanalımız vardı. Hatta şöyle yapalım ki tam denk gelsin. Orta bandı, üst bandı, alt bandı olarak bu kanal 2024'ün 27 Haziran'ında kırıldı. Buradan sonra kırıldıktan sonra yaklaşık bir %28'lik marj yaptıktan sonra %30'luk geriledi oyakc. Şimdi tekrar buradan itibaren çalışmalarına devam ediyor. Bunu buradan çizmek istiyorum çünkü buradaki olay farklı bir olaydı. Tekrar kanal yeni bir düşen kanalı kırdı, pullback'ini yaptı. Buradan da hareket ediyor. 200 günlük ortalamanın üzerinde yarın dediğim pazartesi gün kapanışı gelirse iyi olacaktır. Sonuçta burada 50 günlük ortalamada kafayı aşağı doğru kırdı. Buralardan bir an önce çıkması lazım olan bir oyakc var. Hemen günlük bazda baktığımız için RSI kafayı kaldırmaya uğraşıyor. MACD'de sat yok. Evet, 2 ATR'si 2.64. Herhangi olumsuz bir şey olmamakla birlikte arkadaşlar bir defa 64, 60 40'lar destek noktası, artık ciddi destek noktası. 60-40'ın altına düşmesini istemiyoruz. 61-88'lerde dahil. Onun haricinde 63-85'in üstünde gün kapanışı gerekiyor. 64-30'da gün kapanışı diyorum, dikkat edin. Ve 67'nin üstüne attığında 69'lar sırasıyla olma ihtimali var. Piyasanın çift yönlü olduğunu unutmayalım. Destek ve dirençlere sadık kalalım.
Arkadaşlar oyakc bölünecek. Onay gelirse bölünecek. Gelmezse tabii ki bölünmeyecek. Şöyle söyleyeyim. Eğer çanak hedefini tamamlarsa ve çanağın üstüne de atabilirse yukarıda uzun vadedeki hedefi belli. Fakat bu uzun vadedeki hedeflere siz çok takılı kalıyorsunuz. Adım adım gidin. Atıyorum buradan itibaren buraya kadar %30'luk bir marj var. Buraya kadar %40'lık bir marj var. Yani buralarda kar satışları gelecek. Hep söylüyorum. Direkt düşmüyor. Direkt de çıkmayacak. Lütfen temkinli olun. Çok güzel Oyakçı'nın sermayesi, kasasındaki parası vesairesi güzel. RSI falan güzel. RSI'da herhangi bir uyuşmazlık var mı? Bakalım. Evet. Herhangi bir uyuşmazlık yok. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun. Oyakçı'yı şöyle söyleyeyim. Yakından takip ettiğim hisselerden bir tanesi. Haftalık baza gelelim. Şöyle yapalım. İlk Oyakçı'ya burası kırıldığında, şurası kırıldığında girmiştim ben. Burada girmiştim. Burada satamamıştım. Burada satmıştım. Şuralarda sattım. Sonra tekrar girdim. Tekrar sattım ve böyle devam eden bir Oyakçı'm var. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Hepsini temizleyelim. Yeni bir sayfa olsun. Haftalık bazda bakıyorsunuz. Arkadaşlar günlüğe çeviriyorum. Hatta 4 saatliğe çevireyim. 4 saatliğe çevirdiğimizde RSI güzel, MACD'yi al üretmek üzere. 1.77 ATR'si 1.77. Evet.
İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Cuma günü güzel bir 60'tan 64'e gitti. Bakalım 64'ten 67'nin üstüne atabilecek mi? 67'nin üzerinde 69'lara gittiğinde daha farklı olacaktır. Son 15 dakikalığa bakalım. Alıcısına, satısına hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok. Her şey borsada var. Dibin dibi de var, alt da var, üst de var. O zaman ne yapıyoruz? Kararları düzgün veriyoruz. Karar verirken de güzelce stratejimizi oluşturuyoruz ve bu strateji doğrultusunda hareket ediyoruz. Arkadaşlar kırdı, pullback'ini yaptı. Şimdi buranın kırılmasını bekleriz. Bura kırıldıktan sonra buranın kırılmasını bekleriz. Bura kırıldıktan sonra da yukarıya doğru bakarız.